E, Kur'an'da yok. Neden bu Mehdi inancı Müslümanlar arasında ortaya çıktı?
Evet.
E, uydurulmuş rivayetler var. Bizim tabii e, peygamberimizin e, sözleri arasına karıştırılmış pek çok rivayet var.
Ahir zaman ile ilgili hadisler uydurma değildir. Aksine hepsi sahih ve gerçekleşmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan tam bin dört yüz sene önce bir hadisinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkışının alameti olarak Afganistan'ın işgal edileceğini bildirmiştir. Rusların Afganistan'ı işgali olan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Hicri bin dört yüz yılına, diğer bir ifadeyle Hicri on dördüncü yüzyılın başlangıcına denk gelmektedir. Bilindiği gibi hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüz yıl başlarına çıkacağı haber verilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili diğer pek çok alametin de Hicri bin dört yüz ve Hicri on dördüncü yüzyıl başlarına denk gelmesi bu tarihin Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkışı hakkında önemli bir işaret taşıdığını göstermektedir. Hadis-i şerif şu şekildedir. Talikan'a yazık oldu. Şüphesiz Allah Teala'nın orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Orada Allah'ı hakkıyla bilen insanlar vardır. Onlar ahir zaman Mehdi'sinin yardımcılarıdır. Talikan'a yazık oldu. Hadiste Afganistan'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında işgal edileceğine işaret edilmektedir. Rusların Afganistan'ı işgali olan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Hicri bin dört yüz yılına, diğer bir ifadeyle Hicri on dördüncü yüzyılın başlangıcına denk gelmektedir. Bilindiği gibi hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüz yıl başlarında çıkacağı haber verilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili diğer pek çok alametin de Hicri bin dört yüz ve Hicri on dördüncü yüzyıl başlarına denk gelmesi bu tarihin Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkışı hakkında önemli bir işaret taşıdığını göstermektedir. Orada altın ve gümüş olmayan hazineler vardır. Rivayetin bu bölümünde Afganistan maddi zenginlik kaynaklarına dikkat çekiliyor olabilir. Bugün Afganistan'da çeşitli sebeplerle işletilmeye açılmamış büyük petrol yatakları, demir havzaları ve kömür madenleri tespit edilmiştir.